Efendim, P K K MİT görüşmesine ilişkin ses kaydı iddiası ile ilgili olarak daha önce değerlendirmeniz olmuştu ama muhalefetin ciddi eleştirileri var. Özellikle daha önceki söylemleriniz üzerinden bazı eleştirileri oldu sizlere. Bu eleştirileri öncelikle nasıl değerlendirirsiniz, nasıl bir yanıtınız olur? Ve bu noktada özellikle bu ses kaydının nasıl sızdığı ile ilgili olarak e, bazı iddialar da var. İsrail işaret ediliyor, örgütü MİT'in içinden de sızmış olabileceği belirtiliyor. Yeni bir bilgi var mı acaba bu konuyla ilgili bizimle paylaşabileceğiniz? Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, ben önce tabii bu sorunuz için teşekkür ediyorum. Ana muhalefet partisi ve muhalefet. Önce siyasi terimleri, kavramları iyi öğrenemedikleri için gerçekten Türkiye siyasette şu anda bir sıkıntıyı yaşıyor. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı hiçbir zaman devlet adayla veyahut da bu tür kişilerle görüşme yapamaz diye bir yaklaşımın içerisinde olmamıştır. Hükümet olarak biz yapmadık ama devlet olarak bu görüşmeleri yaptığımızı ben parlamentoda dile getirdim. Eğer parlamentodaki tutanaklara bakılırsa orada bunlar görülür. Ve benim şahsımın veya hükümet üyesi arkadaşlarımın, hatta hatta M K Y K vesaire buradaki arkadaşlarımdan birisini ispat etsinler dedim, buna davet ettim. İspat edemezlerse şerefsizdirler dedim, alçaktırlar dedim. Ne oldu, ispat ettiler mi? Devletin görevlisi, MİT müsteşarı herkesle görüşme yapar. Sadece terör örgütü mensubuyla değil, başkalarıyla da yapar. Niye? İz sürecek. Suçluyu tespit edecek. Bununla ilgili onun görevi bu zaten. Ve benim özel temsilcim olarak da giden yine devlet görevlisi olarak müsteşar yardımcılığı döneminde göndermişimdir. Bir devlet görevlisidir. Kimle gitmiştir? Gene MİT müsteşarı ile beraber gitmiştir. Bunlardan kaçan birisi değilim ki, bunları söyleyen birisiyim ben. Söylemiş birisiyim. Ve bunu göğsümü gere gere yine söylüyorum. Dün de söyledim, bugün de söylerim, yarın da söylerim. Devlet böyle bir kurumdur, böyle bir müessesedir. Ama her zaman söylüyorum, üç tane beş tane koyun gütmemiş adamdan bu ülkede siyasetçi olmaz. Bunların durumu bu. Bunlar bu işi anlamaz.
Siz netice almak istiyorsanız bunları yapmak durumundasınız. Ve yapılan da budur. Ve söyledikleri sözleri aynen kendilerine yine iade ediyorum. Aynen iade ediyorum. Lütfen önce hükümet nedir, devlet nedir? Bunu bir öğrensinler. Her ikisi içinde. Ha, diğer konuya gelince arkadaşlar, diğer konuda da bakın nereden sızmıştır, nasıl sızmıştır? Bunun bütün teknik incelemelerini şu anda Milli İstihbarat Teşkilatımız yapmıştır, yapmaktadır. Ama müsaade edin de bu tür şeyleri Milli İstihbarat Teşkilatımız bütün kamuoyuyla paylaşma durumuna girmesin. Ama kimse de bunun üzerinden kalkıp istihbarat teşkilatını vurmaya yönelmesin. Yani bunu terör örgütü zaten yapıyor. Kendi kanallarıyla yapıyor. Varsın onlar yapmaya devam etsin. Ama biz de işimize bakalım.